Merhaba arkadaşlar. Soru tahmini, soru tahmini, genel tekrar videoları dediniz dediniz. En sonunda ben de arkadaşlar soru tahmini demeyelim ama sizlere tavsiye niteliğinde Ö S Y M'nin son beş sene içerisinde üzerinde durduğu yazarları baz alarak bir video hazırlamak istedim. Kesinlikle arkadaşlar buradaki yazarlar dışında hiçbir yazar çıkmayacak. Sadece bunlara çalışın. Bunlar sizin için yeterli olur diye bir iddiam yok arkadaşlar. Sakın yanlış anlaşılmasın. Örnek veriyorum, divan edebiyatından Fuzuli, Baki, Nedim, Nefi, Şeyhi, Şeyh Galip, Alişir Nevai, Gülşehri ve Ahmedi'ye yer vermişim. Ama sınavda Keçecizade İzzet Molla çıktığı zaman, Şeyhülislam Yahya çıktığı zaman veya Taşlıcalı Yahya Şehzade Mustafa Mersiyesiyle karşınıza çıktığı zaman lütfen isyan etmeyin. Onlara da zaten gerek deneme sınavı videolarında gerek konu anlatım videolarında değindik arkadaşlar. Şimdi gelelim divan edebiyatı şairlerine. Burada az önce de belirttiğim gibi Fuzuli, Baki, Nedim, Nefi, Şeyhi, Şeyh Galip, Alişir Nevai, Gülşehri ve Ahmedi arkadaşlar. Bilmeniz gereken ve Ö S Y M'nin çok sık sorduğu şairlerdir. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Halk edebiyatı şairleri demişiz. Burada da Aşık Ömer, Aşık Veysel, Bayburtlu Zihni, Kaygusuz Abdal, Seyrani, Pir Sultan Abdal, Karacaoğlan, Dadaloğlu ve Sümmani'ye yer vermişiz arkadaşlar. Burada da dediğim gibi yer almayan şairler elbette var. Ama bunlar Ö S Y M'nin arkadaşlar. Özellikle Kaygusuz Abdal, Seyrani, Karacaoğlan, bunları Dadaloğlu çok sık sorar arkadaşlar. Dikkat edin. Yani buradaki yazarlara çalışırken birazcık daha fazla çalışın. Devam edelim. Söz sanatları. Söz sanatlarından arkadaşlar mecazi, mürsel, teşbih, istiare, telmih, intak ve teşhis arkadaşlar Ö S Y M sorabilir. Tevriye arkadaşlar Ö S Y M'nin sorabileceği, sizi şaşırtabileceği bir söz sanatı. Lefü neşr ve tecahülü arif yani bilmezlikten gelme sanatı arkadaşlar. Yine Ö S Y M'nin karşımıza çıkartacağı söz sanatları arasında yer alıyor. Bazı terimler demişiz arkadaşlar. Pentname, sürname, fütüvetname, hilye, seferatname. İşte bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tezkirelerden de özellikle ben soru bekliyorum. Anadolu sahasındaki bildiğiniz gibi Sehi Bey'in Heşbeyt adlı eseri önemli. Ama Türk Edebiyatı'nda dediği zaman Alişir Nevai yapıyoruz. Tezkirelerden arkadaşlar bu sene soru bekliyorum niyeyse. Biraz dikkat edin.
Sonra ne demişiz? Şiir bilgisinden mutlaka soru gelir demişiz. Türü, kafiye örgüsü, yani türü derken işte pastoral şiir mi yoksa lirik şiir mi, onu kastediyorum. Bunu bir soru içerisinde hepsini sorarlar. Redifi verir, kafiyeyi verir. Kafiye zengin değildir, tam kafiyedir. İşte oraya farklı yazar. Veya söz sanatı vardır der, şiirde yoktur. Böyle bir soru bekliyorum yani, karışık. Kastetmek istediğim o arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Tanzimat edebiyatı demişiz. Tanzimat edebiyatından arkadaşlar tüm şairler önemli. Ziya Paşa da önemli, Namık Kemal'de, Nabizade Nazım'da, Ahmet Mithat Efendi'de arkadaşlar hepsi önemli. O yüzden fazla ayırt edemedim. Tanzimat edebiyatından kısaca hepsi önemli yazıp geçtim arkadaşlar. Şimdi Tanzimat edebiyatının arkadaşlar bildiğiniz gibi eserleri var. Yani Tanzimat edebiyatında yazarların oluşturduğu eserler var. Bunlardan arkadaşlar roman özeti mahiyetinde düşünün. Araba Sevdası, İntibah, Zehra, Karabibik, Şair Evlenmesi, Felatun Bey ve Rakım Efendi, Sergüzesht ve Namık Kemal'in tiyatroları demişiz arkadaşlar. Bunlar önem arz ediyor son beş seneye baktığımız zaman. Ayrıca arkadaşlar Namık Kemal'in tiyatroları da önemli. Gazetelerden Tercüman-ı Ahval, Tasvir-i Efkar ve Takvim-i Vekai'yi bilseniz yeterli diye düşünüyorum. Devam edelim. Milli Edebiyat. Milli Edebiyat'tan da arkadaşlar Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Ömer Seyfettin, Halide Edip adı var, Ziya Gökalp, bunlar önemli. Milli Edebiyat'taki eserler, yani yazarların yazmış olduğu romanlar, hikayeler, anı kitapları karışık yazdım. Mesela Mor Salkımlı Ev roman değil, anı arkadaşlar. Şimdi Yaban, Kiralık Konak, Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Mor Salkımlı Ev, Sinekli Bakkal ekleyebiliriz daha buraya. Ama bunları bilmeniz birazcık daha önem arz ediyor arkadaşlar. Toplumcu gerçekçilere baktığımız zaman Sabahattin Ali, Necati Cumalı, Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Samim Kocagöz, Fakir Baykurt, Kemal Tahir, Tarık Buğra, bunlar ÖSYM'nin arkadaşlar çok sık karşımıza çıkardığı yazarlar. Devam edelim. Kadın yazarlar demişiz arkadaşlar. Kadın yazarlardan işte Emine Işınsu bu sene belki gelebilir. ÖSYM Sevinç Çokum'u çok sever ama ÖABT'de çok seviyor. Y K S'de sormamış ama sormayacak anlamına gelmiyor tabii ki. Leyla Erbil, Safiye Erol arkadaşlar, bakın burada belki bilmediğiniz bir kadın yazar olarak karşınıza çıkabilir. Safiye Erol da arkadaşlar Ciğerdelen adlı romanıyla ünlüdür. Nazlı Eray, Latife Tekin arkadaşlar, zaten Latife Tekin çıkmıştı. Bunları da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Devam edelim. Postmodern yazarlar. Postmodern yazarlardan Oğuz Atay, Orhan Pamuk, Adalet Ağaoğlu. Özellikle arkadaşlar Orhan Pamuk'a ait eserleri bilmeniz lazım. Yusuf Atılgan'ın çok fazla eseri yok zaten. Aylak Adam, onu bilin. Yeter. Adalet Ağaoğlu arkadaşlar yine çıkması yüksek ihtimaller arasında bulunuyor. Devam edelim. ÖSYM'nin sevmiş olduğu yazarlar arkadaşlar Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Tevfik Fikret, Necip Fazıl Kısakürek ve Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın eserleri arkadaşlar. Nedir Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın eserleri? Hangi eserlerinden bahsediyoruz? Şık, Mürebbiye, işte başka ne olabilir? Gulyabani, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç. Bunlar arkadaşlar Hüseyin Rahmi Gürpınar'a ait. Gürpınar yazmışız. Gürpınar olacak. Bunlar arkadaşlar önemli. Şimdi devam edebiliyor muyuz? Var. Evet. Garipçilere bayılır demişiz. ÖSYM garipçilere bayılır demişiz arkadaşlar. Garipçilerin özelliklerini bileceğiz arkadaşlar. Ama garipçilerin özelliklerini bilirken garipçilerin özellikleriyle şiiri verirse eğer yapmamız pek mümkün olmayabiliyor. Örneğin garipçilerin özellikleri arasında söz sanatlarına karşı çıkmışlardır ibaresi var. Bunu doğru kabul edeceksiniz özellik olarak verirse. Ama size bir şiir verdi. İçerisinde söz sanatı buldunuz. Aa, bu garipçilere ait değil diye hataya düşmeyin. Genel anlamda garipçilerin sıradan konular işlediği, işte daha çok sıradan konular işlemişlerdir ya, o bakımdan değerlendirmek lazım şiiri. Söz sanatı bulabilirsiniz. İlla ki bulabilirsiniz çünkü her şiir şairane söylenmiştir. O yüzden bu yanılgıya düşmeyin ama özellik olarak verirse, böyle madde madde garipçilere ait özellik değildir derse ve bunları sıralarsa şairane söyleyişe tepkilidirler diye bunları doğru kabul edeceksiniz. Bu da bu şekilde bilinmesi gerekiyor arkadaşlar. Devam da edemiyoruz. Sanırım bu kadar arkadaşlar. Yani daha eklemek istediklerim var mı? Öyle aklıma geldi, yapıverdim arkadaşlar. Yoksa benim tarzım değil böyle soru tahmini falan. Genel tekrar videoları da çekmiyorum. Neden çekmiyorum? Oynatma listesini ben sizin için düzenledim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Oynatma listesinde işte roman özetleri olsun, iki bin yirmi bir tayfa edebiyat, iki bin yirmi bir tayfa Türkçe. Bunların hepsini düzenledim arkadaşlar. Sırayla izleyebilirsiniz. Bu da genel tekrar mahiyetinde bir video olur arkadaşlar. Örnek veriyorum.
İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan başladınız. İslami dönem Türk Edebiyatı on sekizinci yüzyıl, işte pardon on üçüncü yüzyıl, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuza kadar bu şekilde izleyebilirsiniz. Sonra divan edebiyatı nazım şekilleri falan filan böyle devam edip arkadaşlar iki bin yirmi bir tayfa edebiyat oynatma listesindeki videolara göz atabilirsiniz. Ben sizler için düzenledim. Hatta küçük resimleri dahi düzenledim arkadaşlar. Genel tekrar videosu arkadaşlar animasyon olarak zaten mümkün değil. Ben on dakikalık konu anlatım animasyonunu zaten bir haftaya yakın bir sürede yapıyorum. O yüzden benim için çok mümkün değil. Çok da faydalı olabileceğini düşündüğüm içerikler değil onlar. Aynı şekilde soru tahmin videoları da arkadaşlar çok fazla yararlı olduğunu düşündüğüm videolar değil. Ama siz istediniz diye yaptım. Ben sizi kırmak istemedim. Çünkü Instagram'dan da çok mesaj aldım bu konuda. O yüzden ben de dedim bu çocukları kırmayayım. Sınav yaklaştı. Moralleri bozulmasın, biraz olsun. İstedikleri olsun istedim yani. Söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. İnşallah bir iki tane daha deneme hazırlamaya çalışırım sınava kadar. Onun haricinde iki bin yirmi iki tayfaya artık zaman ayırmamız gerekecek. Sınava birkaç gün kala da paylaşım yapmasak iyi olur aslında. Çok fazla da abartmaya gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize arkadaşlar başarılar diliyorum. Hoşça kalın.